Merhaba arkadaşlar, Bros Forever Extra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Crusader Kings 3 Osmanlı serimi devam ediyorum. Evet, ben offline olarak bazı toprakları almıştım. Bunlardan biri de Valasya'ydı ve şu anda 1450 yılındayız. 3 sene sonra oyunumuz bitecek ve Valasya için de Haçlı Seferi başladı. Haçlı Seferimize başlayalım. Şöyle aldığım topraklar buraları arkadaşlar, buraları aldık. Yuan burada çok güçlendi. 174.000 ordusu var. Bizim ise henüz 40.000 ordumuz var. Bakalım bu Haçlı Seferi'ni püskürtebilecek miyiz? Şöyle ordularımızı şöyle toplayalım kıyılarda. Gerekli ordularımızı alalım. Şöyle orduları kiralayacağım. Paralı askerleri. Paralı askerler de alalım. Evet, olabildiğince paralı asker alacağım. Sayıcı üstünler. 270 bin orduya 93 bin ordu. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Bu savaşı kaybedebiliriz ama mühim değil. Oyunumuz zaten bitmek üzere. 53 yılında oyunumuz bitecek. Sizinle birlikte oyunumuzu sonlandıracağız. Seri de burada bitecek arkadaşlar. Evet, şöyle Haçlıların gelmesini bir bekleyelim. Bu arada kararlardan Rum ateşini aktive edelim. Rum ateşimiz aktif olsun. Evet. İttifaklarımız geliyor. Bakalım Valasya Krallığı'nı koruyabilecek miyiz? Rakip çok güçlü. Resmen 270-280 bin orduyla üzerimize gelecek. Evet, orduları da gözüktü zaten. Macaristan'dan gelen bir ordu var. Şöyle ordularımızı toparlayalım. 27 bin ordu oradan geliyor. Şöyle ordularımız toplansın. Hanemizin üyeleri doğmaya devam ediyor. Onlarla tek tek ilgilenmiyorum artık. Şöyle ordularım şurada toplansın.
Evet, %2 kaybediyoruz gözüküyor. Bölgeyi kuşatmaya başladılar. Şöyle ordularımı göndereceğim. İlk dalgayı püskürtelim. Bir savaşta açıldı bize karşı. Şurada biri saldırıya geçmiş. Fırsat bildiler. Evet, 1453 yılında oyunumuz sonlanacak. Bu arada buradaki savaşımızı kazanıyoruz. Evet, ittifaklarımızın da gelmesi gerek. Hediye gönderiyorlar bize. Hediyeleri kabul edelim. Evet, bölgeyi korumaya çalışacağız. 96.000 ordumuz toparlandı. Bir de şuraya gidelim. Şuradaki orduları püskürtelim. Valasya bölgesini koruyacağız. %8 kazanıyoruz. İttifaklarımız gidiyor. Papa'nın orduları da gelmek üzere. Sayıca çok üstünler. Yaklaşık 268.000 orduya karşı 107.000 ordu. Sayıca bir üstünlük hakim. 2 katımız, 3 katımız kadarlar. Haçlılar. Bakalım neler olacak. 1453 yılında oyunumuz bitecek demiştim. Evet, şöyle ittifaklarım. Şöyle orduları yavaş yavaş alıyoruz. Vali huzurumuza çıkıyormuş. Şunlara saldıralım. Evet, %10 kazanıyoruz. Bu Haçlıyı da püskürtürsek güzel bir final olacak. Bakalım neler yapacağız. Püskürtebilecek miyiz? Gelen grupları püskürtmeye çalışıyorum. Gelen grupları sıkıştırıp püskürtmeye çalışacağım.
Evet, %17 kazanıyoruz. Şöyle bir de şuradaki kaleye gidelim. 20.000 orada, 13.000 orada buradan çıkartma yapmış. Bizi çok geriye aldılar. Daha fazla askerleri var. Sayıcı üstünler. %17 kazanıyoruz. Ordular kuşatmalar kalktı. Tekrar saldırıya geçtik. Şuraya toplanalım. Ortak noktalara. Evet, bir bölgeyi almaya başardılar. Papa orduları Girgü bölgesini aldılar. Oranın kuşatmasını kaldırmamız gerekecek. Önce şöyle saldıralım. Sayıcı üstün oldukları için kazanıyorlar. 246, 109 ordu. Şuraya gidelim. %29 kazanıyoruz ama hala onlar üstün. Muazzam büyüklükte bir savaş gerçekleşiyor. Her yerde ordular var. Bakalım 1453'te oyunumuz bitecek. Nasıl sonlanacak göreceğiz. Şu orduları da püskürtelim. Şurada bir ordu var. %28 kazanıyoruz. Bölgeyi tutuyoruz hala elimizde. Bir bölge daha aldılar. Hepsini püskürtemeyebiliriz. 1453 yılı gelmek üzere. Ordu sayılarını 216.000'e kadar düşürdük.
Şurada bir ordu var. Şu kaleleri almamız gerek tekrardan. Şu kaledeki kişileri püskürtelim. %34 kazanıyoruz. Hasta olduk. Kralımız bu arada 96 yaşına kadar yaşadı. Gayet uzun yaşayan bir hükümdar oldu. Şöyle şu karakteri geçirelim. Bir toprak vermemiz gerekecek. Al-Safra Tapınağı'nı şöyle şu karaktere verelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Haçlıları püskürtmeye çalışıyoruz. 1452 yılındayız. Haçlıların büyük bir kısmını püskürtmek üzereyiz. %44 savaşı kazanıyoruz. Şuraya doğru gidelim. %89, 189. Şuraya ilerleyelim. Kızamıktan kurtulduk. Hastalığa yakalanmıştık. Kızamıktan kurtulduk. %53 kazanıyoruz. Bakalım 1453 yılına kadar Haçlıları püskürtebilecek miyiz? Görelim. Oyunumuz birazdan bitecek. Evet. Şu anda kazanıyoruz. Büyük ordular birleşti. Büyük bir orduyla mücadele ediyoruz. Komutanımız çok iyi. Ordumuz ikiye bölünmüş durumda. İki taraftaki de savaşları kazanıyoruz. Bir çağın sonu ve evet arkadaşlar achievement'ımızı yaptık. 1453'e kadar oyunumuzu oynadık. Bir çağın sonu, bir çağın sonu achievement'ımızı yaptık. Oyunumuz hala devam ediyor. Ancak görevimizi tamamladık. 1453 yılına kadar oyunumuzu oynadık. Gördüğünüz gibi.
İttifaklarımız da burada. Evet, son. Oyun bitti arkadaşlar. İzleyenlere çok çok teşekkürler bu seride benimle birlikte olduğunuz için. Oyun bitiş tarihine ulaşıldı. 100 yıldan uzun süre bir Kün hanedanlığı ile oynadığınız hanedanınız bu süre zarfında yüksek prestij sahip bir hanedanlık haline geldi diyor. Gördüğünüz gibi ünlü özelliğine sahip hanedanımız Halife Keykubat'la bölümümüzü bitirdik. Gördüğünüz gibi serimiz bitti arkadaşlar. Haçlı Savaşı da yarım kaldı. Ama olsun. Belki kazanabilirdik o savaşı. Evet. Serimiz burada sonlanıyor. Size şöyle bir haritayı göstermek isterdim ama şöyle bakarsanız din haritası bu şekilde. Buraları Maturidi oldu. Bulgaristan'ın bir kısmı Maturidi. Aldığımız topraklar buraları. Batıya ilerledik daha çok. Biraz da buraya ilerledik. Gördüğünüz gibi. Çin burada çok güçlendi. 81.000 orduyla. Bavanitler bizim eski kan davalı hanemiz. 25.000 orduyla burada güçlendi. Fars yine Tolunitler burada bir yükseliş yaşadı. Kiev burada, Vladimir burada gördüğünüz gibi. Kültür haritasına bakarsak Mekke Türk olmuş durumda. Türklük Anadolu'nun içlerinde yayılmış. Diğer taraflarda diğer kültürler yer alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Serimizi izleyenlere hepinize teşekkürler. Serinin sonu geldi. İzleyenlere çok çok teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.